Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Dress to Impress'te saç kullanmadan kombin yapmaya çalışacağız. Yapacağım kombinlerin hiçbiri aklımda yok. Umarım birinci olurum. Like attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Arkadaşlar şimdi saç kullanmadığımız için genellikle şey olarak çalışacağız. Bu ne kız böyle kocaman? Allah Allah, bu nasıl bir kişiymiş öyle. Şimdi saç kullanmayacağımız için ne diyeceğimi de unutturdu bana. Sürekli şey yapacağız arkadaşlar. Şapka kullanacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Hayaletlere karşı guhollor diyor temamız. Aa bak, tam hayaletlik aslında bizim temamız şu an. Gir içeri bakayım. Beyaz olalım. Şöyle bir şey de olabilirim bu arada. Ben bu renkten ilerlemek istiyorum. Şimdi evet. Şöyle bir şey alacağız arkadaşlar ve yine aynı rengi kullanmak istiyorum. Tamam mı? Başka şunu alalım. Bu da aynı renk. Evet. Full artı full şapka takılacağız. Şunu da al bakalım. Farklı bir konsept. <laughs> Bakalım neye dönüşeceğiz. Bir de bunu alalım. Şu an ben bozayı olduğumun farkında mısınız? Şunu da al mesela. Ay ne garip bir şey aldım ben. Tavşan kulaklar, kulak yok. Tavşan olmasın, kedi kulağı olsun. Farklı bir konsept. Aynen öyle. Şunu alabiliriz. Evet bak, bunda daha da iyi olur. Heh. İşte bu ya. Gir bakalım. Kendimizi hayalet yapacağız. Ama nasıl bir hayalet olacak? Kesinlikle bu arada Lady Gaga kombinlerinden yapmak isterim. Misal şöyle bir şey. Şimdi hayalet de bu et yığınlı bir hayalet istememiştim aslında da. Bunun rengini değiştiremiyoruz arkadaşlar sanırım. Aa, değiştirebiliyormuşuz. Hayalet olursa bu renk niye böyle kaldı mesela? Tuhaf arkadaşlar. Evet. Siyah yapabiliyorum ama beyaz yapamıyorum bak mesela. Sarı da yapamıyorum. Bilemedim. Ama bana bu renk lazım. Olmadı o zaman bu renk yani. Elledik bunu. Şöyle bir şey aldık arkadaşlar. Sadece pelerin istiyorum, tamam mı? Ve renk paletinden lütfen aynı rengi yapın. Thank you. Başka başka. Şunu alalım. Bunu alalım ve bunu da aynı renk yapalım. Kesinlikle ben tuhaf bir şeyler oluyorum. Eteğimizi de alalım. Burada sadece aha tight yok. Eteğe gerek yok. Sadece tight alalım. Tamam. Garip bir şey oldum kız ben. <laughs> Vallahi neye dönüştük biz? Şimdi ben bir yaratığım arkadaşlar. O yüzden böyle bir şeylerim var, tamam mı? Daha bunlar bak siyah olsun. Biraz daha korkunç olsun yani. Sana bunun rengine bakayım bir. Bir bakabilir miyim sana ablacığım? Uhu. İyi hayalet oldun ha. Şimdi göz yapacağız. Evet. Bunu aldık. Sarı olabiliyor mu? Wowzy. Wowzy. Kaşlar şöyle olsun.
Siyah olsun bu ama ya. Ha, biraz böyle gariplikler ekleyelim ama. Mesela bunu siyah yapabilirim aslında. Şu böyle daha iyi gibi. Ha, bu daha iyi. Bu daha iyi arkadaşlar. Şöyle siyahlık. Evet efendim. Maybe, maybe. Bu çok korkunç oldu. Kız bu ne? Burnun da var ha? Okey. Sakal tekleyeyim mi? <laughs> Olmadı sakal. Tamam. Çok iyi oldu arkadaşlar yani. Böyle bir şey beklemiyordum, inanır mısınız kendimden? <laughs> Sıfır beklentim vardı yani. Lana. Lanacığım tırnakla geldim. Canım, thank you darling. Ben bunun var ya kafayı maymun ettim ya. Bir şey değil mi? Ben bayağı iyi oldum kız. Aa, istesem yapamam böyle bir şeyi. Bu arada bizim temamız neydi? <laughs> Benim ne yapmamam lazımdı arkadaşlar? Ha, saç kullanmıyorduk. Okey. <laughs> Vallahi unutmuşum. <laughs> İnanır mısınız? Gerçekten aklımdan silinmiş yani. Mesela bunu şöyle misal. Aslında şu sarı olsun. Ay, inanılmaz tuhaf bir şey oldu bu ya. Ben beğendim biliyor musunuz? Vallahi çok beğendim. Mesela altına bunu alsam, sarı yapsam. Diğerini, ay aman zaman bitmesin lütfen. Lütfen. Ay arkadaşlar. İnanılmaz çılgın oldum. İnanılmaz. Ben bayıldım bu kombine. Ay gerçekten bunu ben mi yaptım? İnanamıyorum arkadaşlar. <laughs> Lütfen birinci yapın. Lütfen. Gerçekten şu an bana bir <laughs> gökten kombin şeyi geldi. Perisi geldi, bana yardımcı oldu. Gerçekten inanılmaz yani. Ben bu arada tam hayalet olmamış da olabilirim. Ama aslında moda ikonu hayaleti olabilirim abi. Gayet iyiyim. Bakın mesela benim yaptıklarıma bakın, bir de insanlara bakın. Lütfen. Birinciliği hak ettim. Lütfen. Glamorist olacak insanım yani. Şundan bahsediyorum yani arkadaşlar. Şundan bahsediyorum. <laughs> Glamorist ama alamıyoruz. Oo, böyle bir şey diyorsun. Yani güzel. Ay şunlardan buldun. Çok güzelmiş bu. Bu arada bunlar bazı şeyleri bulabiliyorlar. Hadi sana 2 puan. Wow diyorsun. 2. Güzel olmuş bence. Ama hayalet ve şu olmadı sanki de. Neyse yine de güzel yapmış bence. Gerçek bir kedi. <laughs> Tam bir kedi kadın olmuşsun. Evet. 1 puan. No canım. Üzgünüm. Temaya da uymuyor. Kombin de beğenmedim. Ama denemekten hiçbir şekilde vazgeçme, tamam mı? Ben de ilk zamanlar böyle kombinler yapıyordum çünkü. İnanılmaz heyecanlıyım arkadaşlar.
Aslında güzel. Renk uyumunu sevdim, o yüzden 2. Wow wow wow. Wow wow wow. Bu arada bayağı iyi. Hadi sana da 2 puan. Hepinize benden 2. Basic. Yani ama bak. Bak. Kendime domates atmam lazım ki beğensinler. Tamam mı? Puanımı beğensinler arkadaşlar. Domates atınca beğeniyorlar. Hadi. Yeah! Ne dedim, ne dedim, ne dedim. Ama bu arada kombinim de yani 10 numara. 10 numara. 18 puan almışım. 18 puanı kimden aldım acaba arkadaşlar? Ama yani şu kombine bir bakar mısınız? Ben gerçekten şok oldum. Nasıl bunu <laughs> başardım? Ben şok oldum arkadaşlar. İçime bir tasarımcı ruh kaçmış. Gerçekten. Hatta bunu ölümsüzleştirmek istiyorum şu an. Ben bunu nasıl yaptım? <laughs> Bir daha yapamam diye fotosunu çekti. Ay çok iyi oldu ama bu arada, değil mi? Bir anda boyumuz düştü ya. <laughs> Aşağı düştü. Neyse, olayımızı biliyorsunuz. Hiçbir şekilde saç kullanmıyoruz. Gerçekten o çok mutlu oldum ya, çok mutlu oldum ya. Siz beni hep puan verin, tamam mı? Aa, bak bak bak. Biz bunu yaptık bu arada canım. Posteri yine de ben bir okumak istedim şu an. Sonra okuyacağım. Neyse, tamam, geliyor. Retro tarzı. Retro diyorsun. Nasıl bir şey yapsak? Şimdi tamam, aklımda bir şey var. Bunu aldım. Sonra bunu ekledim, tamam mı? Al sana retro. Al sana retro oldu gerçekten bu arada. Şimdi desenlerden falan nasıl yapsak onu bir bilemedim. Aslında bak bu renk çok güzel oldu. Ama aynı rengi başörtüsünde de kullanmam lazım. De nasıl bulacağız o rengi acaba? Desenime baksam bu desenli oldu. Neyse, kötü değil bu arada. Ama olmadı şimdi. Ben bu rengi nereden bulacağım arkadaşlar? Üzdü bu renk şimdi, ben gerçekten bu rengi... Şimdi şunu yapsam ama burada şey farklı bakın. Renk farklılaşıyor. Bu rengi bulamıyorsun. Buraya geç. Buradan şöyle kahverengi desen. Bu kahverenginin koyutsan. Evet, evet, evet. Bir tık. Bir tık koyutsak biraz daha. Siyah mı oldu bu ya? Aynı oldu, tamam. Hemen bunu ekleyeyim de bari. Unutmayalım şimdi çünkü bu rengi kullanırız. Tamam dostlar. Yine saç kullanmadık. Saçı çözdük bakın. Şimdi ne giyelim? Yine benim vazgeçmeyiş buradan. Şunu alsam. Aa, niye bunu kullanamıyorum ben? Bir şeyi tamamlayamadım mı acaba? Aa bak bu arada bunu da alabilirmişim arkadaşlar. Şapkasını almadan yapabiliyor muyuz? Neyse boş ver. Bu da güzel bence. Ya da bilemedim ya. Bunu mu alsam? Hazır buradayken bunu alalım o zaman ya. Çünkü aynı. Ve şeyi beğenemedim be. Niye bu? Siyah yapalım mı bunu? En iyisi siyah olsun.
Bu başörtüsünü o zaman ben tekrar alacağım. Ya, of, bütün vaktim gitti ya aman yani. Tamam, bunu tekrar al da siyah yap bari. Okey. Şimdi ne alsam ne yapsam. Şu eldiveni alayım diyorum. Tamam mı? Siyahtan devam. Şunu da al siyah. Tamam. Öbür taraf beyaz kalsın. Şunu almak istiyorum ben. Bakın nasıl duracak. Kötü durdu ya. Gömleğimin tarzında bir şey. Yok, hayır hayır hayır. Üstü kapalı olması lazım kesinlikle. De nasıl olacak o iş? O iş nasıl olacak abi? Aha! Vallahi buldum. Desenlerden şu siyah, mor bunlar ya. Şöyle bir şey alsam. Şu siyah. İmdat! Arkadaşlar ben gerildim de. Şu üstü de siyah yapamıyor muyum? Tamam, bu da siyah olsun. Okey. Ceket. Ceket işte siyah olmasın. Ceket beyaz olsun. Okey. Ay çok az vaktim kaldı. İnanılmaz gerildim şu an bak. Bak deli gerildim. Hı. Şu inci kolye alalım da hiç görünmüyor. Niye görünmüyor? Sıfır göründü yani. Altıma ne alsam kız? Şöyle balon etekler falan nasıl olur? Ay çok saçma oldu ama ya. Ay güzel oldu ya. Hayır ya. Hayır, güzel oldu. Niye saçma yaptın kendini? Gayet iyi. Ya biraz tuhaf bir görünüm oldu ama hiç önemli değil. Bunun altına net stiletto alacaksın, tamam mı? Daha şudur bence bunun olayı. Şu arkası da beyaz olsun. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacaktım? Şöyle bir bel zinciri alabilirim. Bakayım nasıl duruyor. Kötü duruyor aslında da neyse. Ha, kolye alacaktım. İnci. Bunu kesinlikle inci lazım. Şunu da alırım. Aynı zamanda bakayım. Full art full beyaz olsun lütfen. Tamam. Evet, gayet güzel. Gayet iyi oldu. Şu bilekliği de al. Benim kolum burada kaldı. <laughs> Niye öyle oldu benim kolum? Saç yapamıyoruz zaten. Saçtan kendimizi kurtarıyoruz. Arkadaşlar. Bak şuraya bir şey diyeceğim. Şu başörtüsünü biraz aşağı indirebiliyor muyum ben? İndirebiliyormuşum. Aman dur aman. Bir tık küçültelim mi? Bakayım sana be. Tamam tamam. Bu arada budur ya bunun olayı. Bir şey diyeceğim. Benim seriyi şuradan başka bir şey daha almam lazım. Şu şapka nasıl olur? Allah'ım. Ay çok az vakit kaldı bak. Kız kahverengi miymiş? Ah! Bir şey diyeceğim. Şu. Hayır bitti bitti. Yetişemedim. Yetişemedim. Of. Bak taç alsaydım keşke. Bu arada güzel olmuş kombinin. Beğendim. Şu alt kısmını pek beğenemedim ama. Beğenemedim alt kısmını ya. Ne alaka buradan? Hiç güzel olmamış. Evet. Perfect bence. Bakıyoruz. Yani. Retro uymadı bence. Yine kendime domates atacağım. <laughs> Domatesleri böyle harcıyorum. 2 tane domates hakkım kalmış. Ama az önceki yaptığım kombin neydi arkadaşlar? Şimdi bayağı kötü oldu yani. Ona bakarak gerçekten. Yani farklı olabilirdi. Of, heyecanlıyım. Heyecanlıyım, geliyorum. Abi ama bu arada bak bunu da güzel yapmışım ha. Ben yine kendime bir domates atayım da. Evet.
Bak yine puan. Kendi kendime en azından domates attığım belli oluyor mu kendime? İyi belli olmuyormuş. Ya hayır ya. Aa. Aslında okey bu arada da. Retro vereyim sana ya. Bu arada retroda bu var bence. Ama benim yaptığım daha çok retro. Arkadaşlar. Hadi bir 300 olayım ya. 3000 olayım ya şurada. No. Bu aslında çok retro ya. Ama ayakkabın yok. Çok iyi olmuşsun da ayakkabı yok ya. Yani ev kombini mi bu? Öyle esasında puan verebilirdim. 2. Hadi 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 hadi. Nasıl ya? Ama bir şey diyeyim mi? Benimki de retro. İlk 3'e girmeliydim. Bak domates attım diye 4. yapmışlar beni. Arkadaşlar bu arada 4 değil bu kombin. Abi ilk 3'e girer. Girer yani ayak... Ay keşke şeyi değiştirseydim. Mesela kalem etek olsaydı midi boy falan. Belki daha iyi olurdu ya. Neyse. Yine çok heyecanlıyım yeni kombinimiz için. Tamam mı? Bu sefer inşallah güzel bir şey çıkar. Böyle şey falan çıksın da bere kullanayım ya. Bere kullanmak istiyorum ben. Yine mi retro ya? Abi hayır. Ya yine retro ya. Neyse hızlı bir şekilde yapayım bari. Rengim aynı olsun. Bu sefer arkadaşlar daha farklı bir şey yapacağım. Şimdi şu şapkayı alacağım, tamam mı? Hı. Bu şapkanın aslında saça ihtiyacı yok. Şöyle desenlerimden kırmızı istiyorum. Evet budur. Yes. Ve küpe alacağım. Bir tık daha böyle kafasını aşağı indirebilir miyim bunu? Bakayım. Aa evet. Bak budur. İstediğim olay bu. Şimdi yine incileri takalım. Okey mi? Hatta şunu da alalım. Çanta olarak şunu alacağım. Şunu almayalım o zaman, vazgeçtim. Saçma oldu. Yine bunu beyaz dostlar. Hatta aslında şu şeyini kırmızı yapabilirim gibi yani. Tamam ilerle ilerle ilerle. Yine retro olması yani iyi olmadı. Ha, şunu alalım mı? Güzel. Yine kırmızı yapacağım bu arada. Tamam. Bunun üstüne ben arkadaşlar etek giyeceğim. Bir tık uzun bir etek olacak. Şunu alalım. Beyaz, bordo. Okey. Bir de bunu alalım. İşte bu. Okey. Aa bak bunu da alabilirmişiz. Tamam desenlerden yapalım. Ama renk olmuyor herhalde. Bordo olacak. Ha biraz tuhaf oldu. <laughs> Ama idare eder be. Ha? Şunu beğenmedik. Aa sadece eteğini alabiliyorum. Çok iyi. Çok iyi oldu. Kırmızı papuçlar alacağım. Bakalım şöyle bir şey nasıl olur. Kötü ya bu. Önü açık olmalı. Şuradan alalım hemen gidip. Güzel. Deri eldiven istiyorum. Uzun deri. Şimdi misal bunu da yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir konsept ile farklı bir tarz yapabiliriz. Deri eldiven lazım. Deri deri deri. Eldivenler neredeydi? Allah aşkına ben yine unuttum bu. Aa kollar. Çok saçma. Aslında güzel oldu. Ben bu kolları başka zaman kullanırım ha. Şimdi nerede bu kollar arkadaşlar? Şurada. Siyah olacak ve hemen şuradan deri deri.
Yes. Ama deri görünmüyor. Niye görünmüyor deri? Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Elimdeki çanta siyah olacak. Çantam nerede? Şöyle. Tamam. Gayet güzel. Aa, bir şey değil mi? Bunun altına çok güzel bir şekilde çorap gider bir de. Şöyle bir çorap alayım mı? Bakayım. Siyah çorap. Ha. Gayet iyi oldun kız. Ay makyaj. Ama bir şey değil mi? Bence bu makyajı değiştirmem hiçbir şekilde gerek yok arkadaşlar. Şuradan sana sadece bir tık daha şey istiyorum da bulamadım. Aa, aslında bak bunu da alabilirmişim direkt. Siyah. Kim bu daha güzel oldu. Tamam, şunu çıkar o zaman. Bu çünkü şeyle. Bu şeyler nerede ya? Ama sanki sürekli her şeyin yerinin değiştiğini hissediyorum. Bir şey diyeyim mi? Eline ne alalım biliyor musun? Şu yelpazeyi alalım. Abi bu da siyah olmalı tabii. Daha şöyle. Ha. Haydi darling, darling, darling. Bakalım başka ne alabilirim? Arkadaşlar şunu alıp bakayım. Yok, aslında gerek yokmuş. Tamam, hazırım ben. Ben hazırım. Retro cazibesi kesinlikle budur canım. Yani. Evet. Hadi benden sana iki. Bu sefer domates atmayacağım arkadaşlar. Çünkü domateslerim bitiyor. Bence bu arada kombinim gayet güzel. Geliyorum. Yani abi bu kombine de neler neler yapılır. İşte bu. Yes yes. Belki saçımdan dolayı puan kırıyorlardır bu arada. Okey, bir şey Scholar. Scholar'ın üniforması mıymış neymiş? Geliyor. Ama yani ayıp bakın yaptığınız. Nasıl ya? Benimki nasıl 7 yaparsınız şu kombini? Ha? Saçım yok diye kesin. Siz böyle saçı olmayana böyle mi verirsiniz? Abi gayet güzeldi. Vallahi güzeldi. Üzdü bak. Üzdü. Ben başından bırakacaktım. <laughs> Zirvedeyken bu videoyu bırakacaktım arkadaşlar. Neyse, benim olayım bambaşkaydı zaten. Ben hiçbir şekilde saç kullanmadan kombinler yapmaya çalıştım. Ki bence ilk ikisi gayet iyiydi. Üçüncüyü hadi 7 yaptınız. Hiçbir şey demiyorum size. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve bir sonraki Dress to Impress videosunda yasak olan ne olsun yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.